Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün One Piece Bounty Rush'ta yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz One Piece bininci bölümüne ulaştı. bininci bölümüne ulaştığı için de bize ödül veriyorlar. elli elmas verdiler. Ondan sonra burada yani altı gün, beş gün, bir tane de beş parçacık. yedinci günde on elmas. Yani bir haftada on beş gem. Sonraki haftada da on beş. on beş. En son haftada bir on elmasımızı oradan kısmışlar ama yapacak bir şey yok. Orada da beş elmas veriyorlar. Yani toplamda kırk beş elli e, gemde öyle verecekler. Ve güzel bir paket geldi. Benim çok beklediğim bir paket ama gördüğünüz üzere gem sayım o kadar düşük ki. E, ben geçenlerde harcamıştım. Yani Zoro'ya bastığıma pişman oldum ama bir Zoro almıştım. E, videoların dışında video çekmemiştim onu. Bir bakalım paketine. Evet, Shanks paketi dört yıldız garantisi var. Shanks'ı o kadar çok istiyorum ki yani öyle böyle değil. Ve ekstradan bir paketi var. Ticket'ıyla tekrardan buradan alabiliyoruz. Ve buradan da ne diyor bu? dört yıldız garanti. Direkt şans, Shanks mı veriyor, rastgele bir tane mi veriyor? Rastgele bir tane veriyor. Peki bu ne alaka? Bu adımlı olanı, diğeri kendimizi denemek için. Ben bunu denerim. Niye onu deneyeyim ki? Her neyse. Bunu bir açalım. Drop rate'lerine bir bakalım. Belki şansımıza tutar. Bir tane dört yıldız garantimiz var. Ki zannetmiyorum ama sıfır nokta iki şansı çünkü. Normalde yüzde iki ya da yüzde üç mü öyle bir şey oluyordu. Yani sıfır nokta iki onda bir şansı var şu anda. Altın bayrak otuz iki ve altın pul lütfen. otuz iki altın pul lütfen. Altın pul. Çok iyi. En az iki tane altın karakterimiz var buradan gençler. Attacker. Zoro. Eh. yetmiş küsur oldu. Defender. Güzel. Bu da yetmiş küsürlere çıktı. Bir Defender daha. Attacker. Defender. Bakalım daha alacağız mıyız? Alacak mıyız? En son bir tane garantimiz var zaten. Bir Defender daha. Bir Attacker. Hadi şuradan bir tane Shanks atsam var ya ne sevinirim.
Defender. Bu kötü oldu. Ne geldi o da? Kid mi? <laughs> Ne alaka? Olsun. Benim için fark etmez. seksen yedi doksan iki oldu. Güzel. Bence iyi bir paket açılımı oldu ya. Ee, mister Three yetmiş dört olmuş. Zolo, Zolo Juro'da yetmiş altı oldu. Kitle doksan iki oldu. Çok iyi. Bütün şansımızı burada kullandık. Ticket verdi. Ticket'ı şurada kullanacağım. Oradan da bir dört yıldız garantimiz var. Ha, direkt veriyormuş. Paketi de atmamış. Aa, beş step açtığımızda veriyor ya. Ben de şey zannediyorum. Direkt verdi falan zannediyorum. Üzdü. Neyse, olur öyle şeyler. Alacağımızı aldık şu anda. Yani tek bir paketten üç karakter aldım. Bir tanesi kit zaten. Ee, elmasım geldiği sürece ben bunu devam ettireceğim. Ee, otuzuna kadar devam ediyor. yedi günü var. yedi günde ne kadar toplanır bilmiyorum. Yeni bir event geldiğinde falan oradan belki bir, bir tık daha açabilirim. Şunun drop rate'ine bakalım. Bunda da sıfır nokta iki ama diğerleri düşük. Bunda sıfır nokta iki ama diğerleri yüksek. O yüzden kararsızım. Size açmanızı tavsiye eder miyim? Bence Shanks güzel bir karakter. Ee, çok üst seviyelerde olan kişiler Shanks'ın kötü olduğunu düşünüyor ama ben öyle düşünmüyorum. Gayet kullanılabilir, çok iyi bir karakter bence. Size de tavsiye ederim. Yani mesela şuradan Nami güzel karakter. Incinerate falan şey yapıyor, blokluyor falan ama hani bir bunlar var, bir de Shanks var yani. Bir de X karakter zaten. Neyse gençler. Tekrar elmasım olduğu zaman ben bir açılım daha yaparım. Video kısa olsun. Böyle tadımlık olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.